Ben eve geldim kızlar. Aliye'ye gözlerim akıyor demeye başladı. Allah'ım ya. Hafiften kızarmış gözleri ama çok şükür ateşi falan yok. Hafiften bir soğuk algınlığı sanki var gibi. Ama inşallah devamı gelmez. Bir şurup içirdik. Şöyle de meyve hazırladım teyzeleri kızıma. Portakalı böyle yarım yarım yemeyi seviyor. Kabuklu. Nar koydum. Elma işte mandalina. Hadi vitamin olsun yavruma. Afiyet olsun anneciğim.
Teşekkür ederim.
Ali ablana da ver.
Abla kaç tane istersin?
İki tane var. İki parça. Teşekkürler.
Evet kızlar, ben eve geldim. Ee, geleli çok oldu tabii. Hatta çekmiştim. Geldim. Aliye biraz böyle gözlerim şey filan dedi. Hatta beni gündüz aradı akşamüstü. Gözlerim anne akıyor hafiften dedi. Burnum e, akıyor dedi ama ben açıkçası çocuğuma inanmamıştım. Dedim kızım hani biraz böyle bazen şey e, okula gitmemek için mi diyeyim ne diyeyim böyle. Neyse geldim, gerçekten gözlerinde birazcık böyle hafif kızarıklık var. Hafiften böyle bir akıyor. Çok az da böyle bir burun akıntısı falan var. Hemen ona e, şurup içirdim. Bir de meyve tabağı hazırladım. Onu da güzelce yedi. Ve e, şimdi birazdan yatacak ama yanında bekliyor. Alışverişi beraber e, şey yapacakmışız. Geldim e, en son geçen vlogda biliyorsunuz. Yani bir bugün attığım, yani siz bunu izlerken dün attığım vlogda olacak. E, attığım şeyde gündüz şey yapmıştım. Migros'a gitmiştim öğle tatili arasında. E, orada işte eşim geldi. Hem bu aldıklarımı arabaya yerleştirdi. Oradan da beni bıraktı. Bunlar arabada bekledi akşama kadar. Akşam eve getirdi Murat poşetleri. Ve ben de eve yeni geldiğim için ancak çekebiliyorum. Saat herhalde on bir falan belki de geçmiştir. Bunları hemen çekeceğim kızlar. Şöyle bir yerleştirip yatmayı planlıyorum. Ee, şimdi şöyle maydanoz ve şey aldırdım. Maydanoz ve taze soğan var burada. Çünkü yarın kısmet olursa bakalım gerçekten. Çünkü her dediğimde yapamayabiliyorum. Ee, kısır yapmayı planlıyorum. İş yerinden istediler böyle. Benim kısırımı seviyorlar. Ee, kısırı çok seviyorlar iş yerindekiler. Onlara kısır yapacağım. Hem kendim de yerim. Şöyle altı tane falan da şöyle minik ekmeklerden aldım. Burada büyük gözüküyor ama şöyle küçük ekmeklerden aldım. Bunu da Doğa için buzluğa koyacağım. Ee, beslenmeye böyle sandviç şeklinde çok iyi oluyor. Ona tam geliyor bunun bir tanesi. Sonra burada da İki paket böyle tavuk var. Kısmet olursa haşlayıp fırında anneciğim, sonra normalde yaparız da ama yılbaşı için ee, bunu, bunları haşlayıp didikleyip sanırım o işlemi kayınvalidem yapacak sağ olsun.
Anne fırında yapsana patatesli. Tamam.
Ee, didikleyip fıstıklı tavuklu pilav yapmayı planlıyorum. İnşallah bunları da o şekilde değerlendireceğim. İki tane tavuk, fiyatlarını da size söyleyeyim bu arada arkadaşlar. Ekmeğin fiyatı bir tanesi bir otuz beş filandı. Tavukların fiyatına bakacağım.
Anne.
kırk sekiz lira bakın bu tutmuş.
Sana.
bir otuz beşmiş evet anneciğim şey.
Hayır yedi.
Ekmek.
Tamam.
kırk yedi otuz dokuzda bu tutmuş. Yani ikisi neredeyse yüz lira diyebilirim. Tavuklar yüz lira tutmuş kızlar. Yani ee, sonra şöyle her zamanki gibi yine Süper Fresh'in benim kurtarıcı ıspanağımdan bir tane almış Murat. Bunu, bunu akşam BİM'den gelirken almış. Ay şunu hemen götürür müsün anneciğim? Buzluğumuza koy hadi annem. Bir frize koy. Hadi kızım benim. Aferin yavruma. Ay böyle. Ay burada da kızlar ne var? Glazür var. Ee, Cuma günü bir de <laughs> aslında onu yarın yapmam lazım. Ee, Aliye'ye şey okulu için yılbaşı kurabiyesi yapacağım. Bakalım kısmet olursa yılbaşı kurabiyesi yapacağım. Böyle çam ağaçlı. Şu glazürlerle de süslemeyi planladım. Bu sefer şöyle Doktor Oetker'in kızlar. Şöyle dört tane bakın böyle glazür çıkıyor içerisinden. Ee, sarı, kırmızı, yeşil ve beyaz. Bunlar da zaten yeterli olur. Ee, şey yapacağım. Yani şu şekilde gibi bakın. Ama ben bunu çam ağaçlısı. Hani şunu gibi düşünün. Ben bunu çam ağacı yapıp kurabiyesi çam ağaçlı olup bu şekilde süslemeyi planlıyorum. Bir de böyle minik süsler alacağım falan filan neyse. Sonra bir tane de böyle altılı Seven Up kızlar şöyle kutu gazozlardan. Ee, aslında şey içecek uzun uzun zamanlardır almıyordum eve. Ama e, geçen bir alışverişte aldım A yüz birden, işte beslenmeye Alya'nın çok şey Doğan'ın pardon. E, çok böyle arada değişiklik olsun diye. Çünkü bazen kursa falan da kalıyor. Gün boyu okulda olmuş oluyor işte. Yani her gün süt götürmek istemiyor artık biraz da büyüdüğü için. Bir taraftar değilim ama her gün götürmüyor. Çok arada böyle beslenmesine koyuyor. Bir de eşim bu ara gene bir e, arar oldu. Dönem dönem e, eve hiç almıyoruz. Bazen bir alıyoruz böyle. Dediğim gibi altı tane de yine böyle gazoz almış. Ve şöyle E, Migros'tan bir tane de kızlar böyle. Bu Migros'un kendi markasını tabii ki de aynı BİM gibi düşünün. Kendi markası olan ürünleri daha uygun oluyor. Bunda fiyatı bayağı uygundu. altı doksandı. Yanlış hatırlamıyorsam streç film. Ve yine yağlı kağıdını ben hep genelde Migros'tan alıyorum ya da BİM'den alıyorum. Yani Migros'taysam genelde Migros'tan alıyorum. Bu da yine rulap. Ee, hem on altı yaprak hem kesilmiş ve fiyatı da çok ucuzdu. Hatta birkaç tane daha almak istedim ama rafı boşalmıştı resmen. beş doksandı fiyatı kızlar. Bayağı ucuzdu. Ve yumurtam yoktu. Yumurtam artık bir tane mi ne kalmıştı dolapta. Koy annem onları. Şöyle bir kolide kızlar böyle yumurta aldım. Ee, yumurta otuz sekiz liraydı. Ben sonra çayım yoktu. Daha doğrusu çayım şöyle, e, şey vardı. Bu, e, poşet çaylar oluyor ya, hani atıyorsunuz demliğe, demleniyor. O yuvarlak yuvarlak böyle poşet demliği diye.
Demlenmiş.
Demlik poşet diye. Onlardan vardı ama onları, e, bir yine A yüz bir'in indirimde mi ne almıştık? Hani pratik olur diye arada alıyordum. Murat hiç sevmiyor onları ki gerçi gerçekten ben de böyle çayı çok çay düşkünü, e, tiryakisi olmamama rağmen hakikaten ben çok beğenemedim ki bu sefer hiç beğenmedim yani. Halbuki de iyi bir markanın da neydi hatırlamıyorum. Lipton muydu?
Evet anne.
Lipton'du hatta sanırım ama güzel çıkmadı yani. O demlik poşeti neyse. Ya dem olmuyor, böyle bir şey olmuyor, aroması olmuyor çayın. Neyse Migros'ta da kızlar çaylar gene biz normalde ya tiryaki alıyorum ya beta tea taç yaprak alıyorum ya Tirebolu alıyorum. Ee, böyle çok arada da indirimde, onların dışında böyle indirimde iyi bir çay varsa da alıyorum. Ee, bu sefer de şöyle şey aldık. Bu indirimdeydi kızlar. Doğa hatırlıyorum. Evet kullandık. Geleneksel Karadeniz. Gayet ve gayet güzel çıkıyor bu çayda. Fiyatı bayağı uygundu. otuz liraya inmişti. Diğer çaylar inanın kırk dört lira kırk beş liraydı Migros'ta. Dedim bunu alacağım yani. Ve sonra şöyle bir poşet cips aldım kızlar. Yine yılbaşı günü için. Şöyle, e, Cips Master'ın bu kabuk, kabuklu patatesden yapılıyor.
Anne keşke şeyinden alsaydım.
Bu cips. E, fiyatlarını vallahi hatırlamıyorum ama işte yedi, sekiz, on lira. Cipsler işte yapacak bir şey yok ama yılbaşı ne yapalım. Şöyle bir tane büyük boy Lay's aldım. Ee, bu ama indirimdeydi ya. yedi buçuk muydu? sekiz buçuk muydu? Öyle bir fiyatı vardı. Sonra bir tane şöyle yine büyük boy, en büyük boydan Doritos aldım. Sonra Alya'nın en sevdiği bölüm kızlar, cips bölümü.
Evet.
<laughs> Sonra bir tane de şöyle Cipson'un, evet kızım seviyor diye aldım bunu teyzeyle.
O da en sevdiğim cips.
Ketçaplı cipsinden aldım. Ve bir tane de eşimin en sevdiği cipsten.
Onu da ben seviyorum, alalım.
Ay kızım yerim ben seni. Doritos peynirli. Bunun da, buna da Murat bayılıyor. Hepimiz işte misafirlerimizle birlikte yeriz inşallah onları da. Ve sonra şöyle
En sevdiğim.
Şöyle iki kilo kadar muz aldım kızlar. Muzun kilosu sanırım on lira civarında. dokuz lira mıydı valla? dokuz doksan mıydı? Öyle bir şeydi. Ne kadar tuttu bilmiyorum. Ee, sonra bir tane e, sıvı sabun yedekliyim diye aldım. Var şimdi ama bu da yedekte kalsın diye beş lirada bunu. Ve Migros'un kızlar. Şunu daha önceki vloglarımdan bilirsiniz. Biz buna bayılıyoruz. Çok çok lezzetli oluyor. Her yerinki güzel olmuyor ama Migros'un bu cips fıstığı çok lezzetli oluyor. Ee, bunun da kilosu otuz beş liraymış. Bu da böyle on lira tutmuş. Sonra orada kuru yemiş yani şeydi, uygundu. doksan beş liraydı kızlar. Bu e, karışık şöyle kuru yemiş. E, karışık doksan beş liraydı kızlar kilosu. Şöyle oradan bir yarım kilo kuru yemiş aldım. Ama tabii ki bu kadarla kalmayacak. Bu da kırk sekiz elli dokuz, yani kırk dokuz lira tutmuş. Şu kadar kuru yemiş bakın. Ama tabii ki oradan niye azaldım? Çünkü halkaya da bakayım dedim. E, aklımda kaldı. Halkadan biz normalde kuru yemişimizi sürekli ya çift, e, çitlekçiden, hatta halka açıldığından beri e, sokağımızda halkadan alıyoruz. Yine halkadan alacağım. Yani kuru yemişin devamını alacağım tabii ki. Bu mümkün değil, yetmez bize. Burada da böyle çok fazla çeşit var. Hem de çok taze oluyor. O yüzden halkadan alacağım devamını. Sonra şöyle kepekli form bisküviden aldım. Bir tane bir yetmiş beşte kızlar. Bir tane et form aldım. Yine çikolatalı. Bu da fiyatı bir yetmiş beş miydi? iki lira mıydı? üç lira mıydı? Öyle bir fiyatı vardı. Sanki böyle <laughs> ya bisküvi çok seviyorum kızlar. En azından diyorum böyle acıktığımda işlerine falan da dolabıma koyacağım bunları, iş dolabıma. Orada iş yerindeki dolabıma. Şuna bayılıyorum. Hatta bir tane daha vardı. Bugün gündüz attım bunu çantama marketten çıkarken onu yedim.
Anne lütfen.
Labneli bu. Kinoalı ve labneli inanılmaz güzel kızlar. Altın Başak'ın.
Ben de tadacağım bu sefer onu.
Tamam anneciğim. Ve şu Allah'ım çocukluğumuzun bisküvisi kızlar.
Evet.
High Life. E, o gün görümcemin kızında yedim Tuğçe'de bunu. O kadar hoşuma gitti ki böyle minik minik atıştırmalık, çok da lezzetli olur zaten, çok severim High Life'ı. Böyle küçük. Buradan da Migros'tan da bundan buldum, aldım. Kızlarım da yesin diye. Ve sonrasında şöyle dört paket mi beş paket dört ıslak mendilinden aldım. Hep diyordum ya size iki lira kızlar, bir türlü bu zamlanmadı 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 diye. Anacığım en sonunda bunu da zamlandırdım. Ama neyse ki iki buçuk lira olmuş. Çok zamlanmamış. Yani iki de iki liradan dört liraya çıkmamış. Diğerleri gibi yüzde yüz yapmamışlar. Bir tane de şöyle Migros'un peçetesini aldım.
Mesela labne gibi.
Vallahi fiyatını bunun bilmiyorum.
Ee, sonra bir tane de şöyle Murat akşam bunu akşam almıştı. Çünkü Migros'ta ay, uygun fiyatlı şey yoktu yani. Kızlar sana yağ alacaktım. Sana hamur işi. Ben genelde kurabiyeleri şunları bunları onunla yapmayı tercih ediyorum. Çünkü su oranı daha az olduğu için. Ama Migros'ta on iki küsürdü. on iki doksandı. on üç lira deyin yani. Bir margarin ya margarin yani sonuçta on üç lira. Dedim almayacağım. Bu evin bu arada çok güzel çıkıyor kızlar. Hamur işinde de ben yani sana olmazsa bunu kullanıyorum. Bunun fiyatı da herhalde beş doksan falan. Murat'a dedim sen akşam şoktan gelirken al diye. Onu almış. Sonra iki tane de böyle közlenmiş patlıcan kızlar. Ee, bir tane de evde var. üç şişe eder. Bu da bize yeter. Ee, yılbaşı akşamı yine kısmet olursa bunu da böyle üzerine, bunu da yine sarımsaklı yoğurtla böyle karıştırıp üzerine de bolca böyle ya kıymalı sos ya da böyle e, kuşbaşıyla bir e, kuşbaşı böyle kuşbaşını böyle soteleyip e, üzerine dökeceğim. Onu da bir Ali Nazik yapmayı planlıyorum. Öyle ve son olarak da bir tane böyle hobi şampuan kızlar. Şampuanım yoktu. Bir tane böyle şampuan almış oldum. Ve şurada da şeylerimiz kalmış. Sodalarımız tabii ki olmazsa olmaz. İçecek evde çok olduğu için içecek almadım fazla. Ama sodalarımız yoktu. Şöyle iki tane de böyle altılı altılı soda aldım kızlar. Bir tanesi Saka. Niye böyle almışım? İkisini de Beypazarı almamışım. Bilemedim. Bir tanesi Beypazarı, bir tanesi de böyle Saka aldım. Öyle canlarım. Başka da bir şey almadık herhalde değil mi Aliş?
Evet.
Başka bir şey aldık mı? Evet, başka bir şey almadık. Bugünkü alışverişimiz de böyleydi. Yemiş e, ilaveten alacağım halkadan yarın ve e, bir de yoğurt almadım. Çünkü yoğurdu da niye almadım? E, öğleden akşama kadar arabada bekleyeceği için ürünler bozul, bozulur ne olur ne olmaz diye yoğurt almadım. E, yoğurdu da artık yarın hallederiz. Evde de zaten her şeylerim var, şükürler olsun. E, eksik hissettiklerimi de buradan aldım. E, Rabbim sağlıkla tüketmemizi nasip etsin ve herkesin, herkesin evinde çok çok daha fazlalarını versin kızlar. Görüşürüz yine. E, bu arada vlog devam eder mi? Sabah buna devam eder de mi atarım ya da bu şekilde mi atarım bilmiyorum. Görüşmek üzere. Ertesi günden herkese günaydın arkadaşlar. Biz uyandık Aliş'le. Aliş'cim birazcık rahatsız maalesef ki. Ee, biraz bir burnu akıyor. Gözleri hafiften akıyor. Hapşuruk da var. Hani genel durumu iyi, şükürler olsun. Ateş falan yok. Sanırım hafif bir soğuk algınlığı geçiriyor. Ama tabii ki de okula göndermedim. Kayınvalidemlere de göndermedim tabii ki onlara da geçmesin diye.
E, çünkü şey, hani yaşlılar sonuçta grip ama olsun yani, gerek yok yine de. Ondan sonra inşallah bugün toparlar. Ben de işe bayağı bir geç gideceğim. Yukarı göndermeyeceğim çünkü. Zaten e, üç gibi falan onlar da zaten hastaneye gidecek ama o saate kadar bile dedim orada durmasın. O yüzden de ben işten izin aldım. Bayağı bir geç gideceğim. Doğa gelince gideceğim. Ona bırakacağım Doğa'ya, Alya'yı. Öyle gideceğim işte kızlar. O yüzden evdeyim şimdilik. İyi de oldu aslında evde olmam bir anlamda. Evdeyim. O yüzden hazır evdeyken de, e, önce kahvaltımı yapayım dedim. Sonra da işlerimi halledeyim dedim. Böyle bol peynirli, bol, e, maydanozlu, bol peynirli, biraz da böyle üzerine, e, şey attım. Kırmızı biber attım. Güzel bir böyle omlet yaptım kendime. Önce Aliye'ye yaptım. Aliye yiyor şu an. Şimdi de kendime yaptım. Artık bana afiyet olsun.